Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Muhteşem bir koku alıyoruz. Çok güzel hamur kokuyor.
Evet, yöresel tatlımız karakuş.
Karakuş.
Evet, karakuş yöresel tatlımız Tarsus'ta bayramlarda, özel günlerde yapılır. Baklava hamurunu açıyoruz incecik. Çok ince açıyoruz nişastayla. İçine ceviz koyuyoruz, sonra kızartıyoruz. Sonra da şerbete batırıyoruz. Afiyetle yiyoruz.
Peki kaç kalori bu?
Valla kalorisi fazla ama çok hafif. 5 tane yiyen yiyor.
Belki bayramlarda, özel günlerde, belki haftada bir kendimizi ödüllendirebiliriz.
Evet, misafirlere özel yapıyoruz.
Peki seyircilerimiz için kolay bir tatlıya benziyor çünkü hazır yufkayla mı yapıyorsunuz? Bir tarifini söyler misiniz çok kısa?
Yarım kilo unun tarif edeyim. Çünkü 50 tane çıkar yarım kilo undan. Bir yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bardak artı 2 kaşık yoğurt, bir kaşık sirke. Yoğuruyoruz. Bir cimcik de tuz atıyoruz. Çok tuzlu olmayacak. Hamuru yoğuruyoruz. Yarım saat dinlendiriyoruz. 8 bezeye ayırıyoruz yarım kiloyu. O bezeleri tabii biz büyük açıyoruz oklava. Evde bayanlar açamazsa daha küçük beze, ceviz gibi alırlar. Küçük yaparlar. Açıyoruz, kızartıyor, yapıyoruz. İstersek çok 50 tane misafire fazla gelirse bezeleri şeye koyuyoruz, buzluğa koyuyoruz tek tek. Misafire göre çıkarıyoruz. Bir tane de biz 6 tane çıkarıyoruz bir bezeden ya 5 tane çıkarıyoruz. Çok yani pratik bir şey. Ya biz
Çok da masraflı değil sanki.
biraz masraflı, şöyle cevizi pahalı.
Ceviz harici.
<laughs> Evet, ceviz var.
Ama farklı bir şeyler de katabiliriz belki ceviz yerine ne katabiliriz? Fıstık konulur mu?
Fındık olur. Fındık, fıstık, badem. Yani benim kayınvalidem badem koyardı. Bağlarında badem vardı. Ceviz olmaz bizim köyde. Biraz yukarıda Çamlıyayla'da ceviz, onlar ceviz koyar. Orijinali cevizlidir. Ama bulamadığınız zaman ne bulursanız onu koyabilirsiniz. <laughs>